Merhaba arkadaşlar, Temel Akademi 01 kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 20.03.2020 testimizi çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki ray üzerinde giden araçlardan hangisi en eski olanıdır? Arkadaşlar şöyle bir görsellere bakalım. En eski olanı hangisi? Tabii ki de A şıkkı. Cevabımız A seçeneğidir. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki icatlardan hangisi bilgi çağının gelişmesinde en büyük etkiye sahiptir? Arkadaşlar bilgi çağının gelişmesinde en büyük etkiye bilgisayar artı internet sahiptir. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi şu anda daha az kullandığımız bir teknolojik üründür? Bize teknolojik ürünü soruyor. Yani az kullanılan teknolojik ürünü soruyor. O yüzden cevabımız B seçeneği, yani radyodur. Şu an radyo, telefon ve televizyondan daha az kullandığı için cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bir Türk mucit değildir? Arkadaşlar cevabımız A seçeneğidir. Galileo bir Türk mucidi değildir. Beşinci sorumuza bakalım. Telefonun mucidi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Alexander'dır telefonun mucidi. Yani cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar altıncı sorumuza geçtik. Altıncı sorumuza bakalım. Bir buluşun yapılmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olamaz? Arkadaşlar biz bir buluşu merak, toplumsal bir ihtiyaç ve çalışkan olursak yaparız. Ama bir buluşu biz para kazanma isteğiyle yaparsak başarılı olamayız. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Yedinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki kaç numaralı bulutta bilim insanı olmak isteyen kişide bulunmaması gereken bir özellik yazılıdır? Arkadaşlar bir bilim insanı taraflı olamaz. Cevabımız B seçeneğidir. Bir bilim insanı araştırmacı, meraklı, gerçekçi olabilir ama taraflı asla olamaz. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. 8. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Edison'un devrim yapan buluşudur? Evet arkadaşlar sizden de duyar gibiyim. Cevabımız C seçeneği, yani ampuldür. Evet arkadaşlar şimdi geçtik 9. sorumuza. Yukarıda kaç numaralı zeminde yazan buluşun insanlığa zarar verme ihtimali en yüksektir? Bize en yüksek olanı sorduğu için cevabımız nükleer enerjidir. 4 yani D seçeneğidir. 10. sorumuza bakalım. Bir Türk bilim insanı olan İbn Sina hangi alanlarda buluşlar yapmıştır? Arkadaşlar kimya, tıp ve felsefe alanında buluşlar yapmıştır. Yani cevabımız B seçeneğidir. 11. sorumuza bakalım.
Öğretmenin sorusuna hangi öğrenci doğru yanıt vermiştir? Her icadın yerini zamanla başka icat ve ürünlerin almasının nedeni nedir? Arkadaşlar bunun nedeni insanların ihtiyaçlarının zamanla değişmesidir. Bu yüzden sürekli bir ihtiyaç duyduğumuz için yeni yeni icatlar ortaya çıkmaktadır. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, 12. sorumuza bakalım. Kuduz aşısını aşağıdakilerden kişilerden hangisi bulmuştur? Arkadaşlar Pasteur bulmuştur. Yani cevabımız C seçeneğidir. Evet, 13. sorumuza bakalım. Yukarıdaki tabloda teknolojik ürünlerle ilgili bilgiler doğru yanlış olarak işaretlendiğinde D sütununa kaç tane işaretleme yapılır? Bakalım arkadaşlar. Teknolojik icatlar hayatımızı kolaylaştırır. Doğru değil mi? Evet, 1. Bize zararı yoktur. Arkadaşlar teknolojik icatların bize zararı az da olsa vardır. O yüzden bu doğru değil, yanlış olacak. Kendimize daha çok zaman ayırabilmemizi sağlar. Arkadaşlar teknolojik icatlar bizim kendimize daha çok zaman ayırabilmemizi sağlamaz. İşte kim örnek verir, neyi örnek verebiliriz buna? Bilgisayarı verebiliriz, telefonu verebiliriz. Çok kapılıp kendimize zaman ayırmayı unutuyoruz değil mi? O yüzden bu da yanlıştır, doğru değil. Modayı daha iyi takip edebilmemizi sağlar. Arkadaşlar bu da doğrudur. Neden biliyor musunuz? Modayı takip edebilmek için ne yapmak lazım? İnternet üzerinden onu takip etmek lazım. O yüzden bu da doğrudur. Kaç tane doğru oldu? 1 ve 2. O zaman doğru cevabımız B seçeneğidir. 14. sorumuza bakalım. Tüm icatların ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tüm icatların ortak amacı günlük yaşamımızı kolaylaştırmak için olur. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. 15. sorumuza bakalım. Yukarıdaki lokomotife ödevimizin sonunda yararlandığımız kaynakları neden göstermemiz gerektiğinin yazılı olduğu vagonlar eklenecektir. Buna göre lokomotife hangi vagon eklenmemelidir diyor. Bakalım arkadaşlar, emeğe saygılı olmak, bu eklenmelidir değil mi? Evet, akademik dürüstlük, bu da eklenmelidir. Bilgiye değer vermek, bu da eklenmelidir. Fakat ödevimizi güzelleştirmek eklenmemelidir. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna geldik. Bir sonraki gün görüşmek üzere. Hoşça kalın.